Spoonful tatlısı hazırlıyorum. Buyurun. Spoonful tatlısı sever mi? Spoonful tatlımızın değişik versiyonlarını istemişsiniz. Sizler için hazırlıyorum. Lütfen takipte kalın. Şimdi burada dört su bardağı sütü tencereye döküyor. Üzerine şekerini veriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı mısır nişastası geliyor. Çırpma teliyle karıştırarak kremamızı pişiriyoruz. Kremamız pişmeye başladı. Bakın görüyor musunuz? Ceylan gözü oldu. Çırpma teliyle karıştırarak e, kremamızı pişiriyoruz. Kaynamaya başlayınca sadece bir dakika sonra detaylar geliyor. Kremamız soğudu. Şöyle bir kontrol edelim mi? Bakın gayet güzel, başarılı. Buraya bir poşet toz şanti veriyorum. Şimdi toz şantiyle karıştır açtım. Burada toz şanti verdikten sonra bir çay bardağı da içerisine e, süt vereceğim. Normalde daha önceki yapmış olduğum e, spoonful tatlısına krema vermiştim. Ama bu defa kremayı ganajda kullanmayı planlıyorum. Evet, bir çay bardağı sütünü verdim. Karıştırıyorum ve mikserle çalıştırıyorum. Evet. Spoonful tatlımızın kremasının güzelliğine bakın. Ne kadar güzel oldu maşallah. Muz çileğimiz geldi. Brownie parçaları, kek parçaları, Allah ne verse. Eldeki ve evdeki imkanlardan yararlanabilirsiniz. Zeminini böyle kek parçalarıyla kap. Şimdi üzerine sevgiyle krema iniyor. İpeksi kıvamda. Spoonful tatlısı hazırlıyorum. Spoonful'umuz kremasıyla buluştu. Şimdi geliyoruz üzerine sosuna, ganaj sosuna. Ganajında bir su bardağı sıvı krema. Şekersizdir burası. E, süt reyonunda e, tatlımız için sıvı krema kaynadı ve içerisine iki yüz gram sütlü çikolatayı indiriyorum. Hemen kaynıyor ve kapatıyorum. Sıvı haline dönüşecek. Lütfen takipte kalın. Spoonful. Bakalım çikolatamız erimiş mi? Aman yarabbim, şu güzelliğe bakın. Kıymetli takipçilerim, Oktay Usta'dan. Efendim Spoonful tatlısını, ganajlısını hazırladım sizler için. Tatlımızın üstüne çilek kesiyorum. Çilek ve muz olacak. Muzlar da burada. Canım, sevgiyle gelir misin? Evet, şimdi muz ve çilekle e, buluşacaklar. Ganajımız şu anda hazır. Soğuyor. Az sonra birleştirme vakti oluyor. Ganajımızı böyle karıştırarak soğuttuk. Şimdi akıcı hale geldi. Sevgiyle veriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Oktay Usta'dan Spoonful tatlısı tarifi geliyor ganajlı olarak. Tatlımız ganajıyla buluştu. Üzerine böyle muz parçaları, muz ve çilek çok yakışıyor buna. E, kıymetli takipçilerim, sizler için en güzel tarifleri elimden geldiğince hazırlamaya çalışıyorum. Lütfen bu konudaki yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Afiyet olsun. Tatlımızın kıvamını merak etmişsiniz. Sizler için daldırıyorum. Aman yarabbim, şu güzelliğe bakın. Oktay Usta, sen neler yapmışsın böyle. Her şey siz.